Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün G T A beşe gerçekmiş gibi oynayacağız. Yani arabayla fazla hızlı yapmayacağız. Ee, ve normal gezeceğiz diyelim size ilk önce. Şimdi ilk olarak evimizden arabamıza çıkalım. Da ben bu arabayı kullanmak istemiyorum. Kendi arabamı alayım. Futo'yu. Bir de first person alalım oyunu. Tamam. Şimdi gidip bizim adama bir tane giysi alalım. Kırmızı ışıklarda duracağız. Hadi bakalım. Aman eşinden mesaj gelmiş. Şimdi Michael'a gidersem Trevor açılacak. O yüzden hiç gitmiyorum. Şuradaki giysiciye girelim mesela. Durdu herhalde. Hayır, geçebilirim. Böyle herkes kalkıyor yani. Kimse ben demesin. Yavaş. Ananı. Kazalarda oluyor yani. Pek kaza olmadı zaten. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar Mafya iki birinci bölüm sildim, copyright yemişim. Fahye yani. O yüzden bir kere daha başlamayı düşünüyorum Mafya ikiye. Aynı bölümden bu sefer müzikleri kapatıp da başlayacağım. Allah hayırlısı diyelim.
Whoa, hey there.
Wow, hey there. Tamamdır. Şimdi Yeti tişörtüne bok gibi. Topsa bakalım. Güzel şeyler var. Aynen. Mesela bu süper.
Shout if you need me.
Fiyat güzel. Ama ben bir bunu giyeceğim. Sonra ayakkabı varmış. Ayakkabı olarak süper. Diğerleri kötü. Bunları alamıyoruz zaten. Ceket var. Kapşonlu. Bu fiyat. Fiyatları alalım. Çok güzel onlar.
All good.
Böyle ceket olarak da moka ceket, brown ceket güzel değil ya. Bakayım. Şu anda da on numara. Şapka, feud. Kafamdaki de aynı. Bu da feud ama onu giymem. Aklete, aklet hayatta giymem. Short, Franklin'e short giymem. Heh, evet, istediğim ayakkabılar burada. Şimdi bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım.
Who?
Sonra bir tane daha beyaz var şurada. Heh, bunu da alayım. Hastane ayakkabısı gibi mübarek.
Uh, okay.
Tamam, bunu giyeceğim. Başka da bir şey kalmadı.
Asta.
Bir de insan gibi park edeyim ya. Bu ne ya böyle? Kaldırım araba park etmişim. Camı açalım. Tamamdır. Bakın gördüğünüz gibi dışarı el hareket çektiğiniz zaman da cam açılıyor. Yani arabanın camını kırarsanız böyle yapın. Bakın şu anda Fly F M'de ama müziği kapattığım için ananı Fahye. O arabada bir şey yok be. Evet, az bir şey atraksiyon yapalım. Tamam ya, şimdi polis mi var orada? Aslında bunlar da güzel araba da. Bu daha güzel foto.
I'm calling
Berbere gidelim, sonra markete gideriz. Evet. Vallahi yeşil yanıyor. Oo, Mustang. Tamamdır. Foto daha güzel ya. O ilk defa giriyorum berbere de.
Welcome to my shop, honey. Let's see what you like.
Bakayım yeni şak, şak şekilleri var mı diyecektim. Saç şekilleri var mı? Bayağı var yine Franklin'e.
Vallahi bilmiyorum da bu güzelmiş diyeceğim de çok kötü ya. Shape up yapacağım.
Where are my glasses?
Franklin'de saç güzel olmuyor.
Yeah, he should be fine.
Evet bak abla ilk defa kestiğinde saçlar kısaldı. Normalde uzuyordu. Evet sakal. Bunu yapmam. Bunu yapmam. Yok sakala gerek yok.
Come back anytime.
Ben G T A beşi ilk gördüğümde yani pek şey de okumadım, hikaye falan. Kendi karakterimizi kendimiz yapıyoruz zannediyorum. Şeydeki gibi, Saints Row'daki gibi. Arkadaşlar bugün Mafia iki gelirse demek ki Mafia iki çekiyorum olur. Gelmezse de çekmiyorum olur. Size öyle söyleyeyim. Şimdi gerçekçilik yap, arabayı perte ayırsınlar. Şu arabanın ön farları da bir patlamadı be. Bu araba önden çeker mi? Yo. Çıt yapıyor araba. Şimdi nereye gidiyoruz? Markete. Durdum ama şimdi. Ee, bak o da çarptı yani. Ne olmuş? Oo, banka arabası. Şu anlık banka arabası işim yok. Bu da güzel ya. Buradakilerin hepsinden güzel bence.
Well, I'm done raising that little shit. He's your problem.
Market dediğim yerde burası yani. Büyük market beklemeyin.
Well, never thought I'd ask my best friend.
Şu benzin şeyini alayım. L bir. Tamam aldım.
You wanted a kid. He's your problem.
Bayağı da varmış silah. Lan açılmadı ön kapı.
When? I'm never coming back. I might stay on the West Coast forever.
Ulan ya. Dükkanda adam yok. Yapacağınız işi sikeyim ben.
Oh, well, just ignore me then.
You shit. Hey, fuck you, bitch.
E kardeş.
웃기지 마.
Adam mı yok?
O...
I kill you.
Allah'ım ya Rabbim ya. O koşunuyor. Oğlum sen nereden gördün ya? Susturucu var mı susturucu? Sıkmayacağım. Valla buralardan zaten alınmıyor. Burası bok yoluna gitti Niyazi. Bu da yok ha.
I guess that settles that.
Dur bakayım. Varmış. Tamam. E, gerçekçi oynuyoruz da kanka adam yok yani. Oh. Lan.
I know where to go now. We got a mount down. It's on now, motherfuckers.
Kalk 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 kalk. Kalk oğlum kalk, kafanı kaldır.
You bitches can fuck yourself.
Şu anda polisten kaçıyoruz yani. Trafik kurallarına uyarsak Mobese geçirir. Bu G T A beşte Mobese yok ki be. Ya Mafya iki gibi yapamamışlar be şu oyunu. Ne benzin alabiliyor ne bir şey yapabiliyor.
I was an idiot.
Bir şu polisler bir bıraksan var ya. Ha şurada araba vardı güzel bir tane. Şu, oraya gideyim. Bunu da frenine sokayım ben ya. Bir durmuyor. Wow. Adam uçtu. Evet burada. Modifiyeli bir tane araba vardı. Bir tane derken bir kere gördüm. Evet bir tane daha var. Supra mı diyecektim? Değil ama benziyor. Vay kapısı da açık. Neyse ya Futo'yu çok bulurum ben. İçeriden bakayım. İşte Audi R sekiz gibi oyundaki. No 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 no.
Oh, no, no, no dedim. Bu arabayı çarparsam bayağı üzülürüm. Çarptım bile zaten. Evet. Kim? Oh, oraya çarparsam fuck you derim. Araba yalnız bayağı güzel. Grafikler de mükemmel. O zaman şöyle yapalım ve bitirelim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Pek iyi oynayamadık yani gerçekçi oynayamadık ama yani oynamaya çalıştım. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.